Merhaba, ben Emirhan. İstanbul Ticaret Üniversitesi Matematik Bölümü öğrencisiyim. Okulumuzun matematik bölümü öğrencilerine analitik düşünceyi öğretmeyi, yaşam boyunca sorgulayıcı ve araştırmacı olmayı hedefleyen bir eğitim sistemi vardır. Okulumuzda 25 kişiyi aşmayan dersliklerde aldığımız eğitim öğrenmeyi kolaylaştırdığı gibi dersi anlatan öğretim üyeleriyle daha yakından iletişime geçmemize sağlıyor. Matematik bölümümüzün akademik kadrosu alanında uzman hocalardan oluşmaktadır. Hocalarımızın yazdığı makaleler, araştırmalar öğrencilerin akademik kariyerlerini hazırlamakta birçok açıdan fayda sağlamaktadır. Yenilikçi bakış açısıyla tasarlanmış programımızı tamamlayan öğrenciler aldıkları temel matematik dersleri yanı sıra diğer disiplin dersleriyle çok yönlü matematikçiler olarak yetiştirilmeye hazırlanıyor. Matematik birçok disiplin temeli olduğundan bölüm mezunları yüksek istihdam olanağına sahiptir. Bu da İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin sağladığı en önemli fırsatlardan birisidir.